Evet, merhaba, selamlar. Bugün sizlerle birlikte TaoTronics Soundliberty doksan dört isimli gürültü engelleme özelliği olan küçük böyle T W S kulaklık inceleyeceğiz. Niye bu kanalda inceliyorum bunu? Çünkü diğer kanal kulaklık kanalı olduğuna koyayım. İnsan iki tane kanal olunca buna getirdik. Ucuz, beş yüz lira aldı. Gerçi ucuz değil. Şimdi şöyle de bir durum var şimdi. yüz liralık ürün tanıtıyorum. Bunun elli liralığı var diyorsun. Tamam, beş yüz liraya ve altı sanırım. dört yüz doksan liraya mı ne aldık biz bunu? Aktif gürültü engelleme özelliği olduğu söylenen. Bu arada bakacağız. Hiç denemedim. Hiç açmadım. Sadece böyle kutuyu açıp içinde tipi nasıl ona baktım. Bir kulaklık açalım. Bu arada bu kanalda tekrar böyle ürün incelemelerinde yer vereceğim. Fiyat performansta. Burada diyor ki modeli T T B H sıfır doksan dört yani falan filan. Uzun süre bakar, basarsın iki kere diyor. iki saniye tap twice diyor. Tap three times diyor. Bunların ne algıladıklarını ben size söyleyeceğim. Gelelim kutunun içeriğine. Bayağıdır da video çekmedim ha bu arada. Yasaklı masaklı derken bakayım kargo gelmiyordu. Kargo. Ürün alamıyorsun. Bizim ofis şey kapalı ofis. Ofise kargo gelmiyor. Bayramdan sonra getireceklermiş, yasaktan sonra. Hı, içinde bunlar çıktı. Neymiş bu? Thank you diyor TaoTronics aldığınız için.
Kargocular geldik bulamadık yapacak diye korkudan eve bir şey söyleyemiyorum.
Aynen öyle. Artık bulurlar. Bu arada kargocular da it gibi çalıştırıyorlar, affedersin. Adamlara bir aşı yapmadılar amına koyayım. Turistin göreceklerini aşı yapmaya çalışıyorlar. Ben olsam önce bu işte paket servis elemanları, kargocular. Hiçbir zaman onlar hani tatil yapmadı ya da işte çalışmıyoruz demediler. Adamları da aşılamadılar.
Önümden iki tane turist, turist <laughs> geçti maskesiz, dövecektim yemin ediyorum. O kadar sinir oldum ki maske bile takmıyor.
Hı, turistler mi?
Evet.
Amına koyayım. Euro olmuş on lira, adam krallar gibi yaşıyor burada. Öf, içim sıkıldı. Neyse şimdi içinin buna koyayım, bütün tadım kaçtı. Şu kaç euro ya turistin şeyine göre? beş yüz lira.
elli euro. <laughs> Bayram harçlığı.
elli euro. Aynen. <laughs> Vallahi elli. elli elli euro buna koyayım.
Gurbetçi çocuğun bayram harçlığı.
Neredeyse el öpüyor, elli euro veriyor, bunu alıyor buna koyayım. Ay ay çok garip. Neyse. Birim hesaba girersek oturur alırız burada. Evet, şöyle bir kablosu çıkıyor. Kısa. Tip A, tip C girişli.
Kablo mu?
Böyle yine kablo koymuşlar ama kablo da yani bırak gibi. Gerçi şöyle, aa benim arabada şey var. Telefon şarj aleti giden kablo. Bu yeter mi ona koyayım? Tip A'dan tip C'ye. Biraz daha uzun lazım. Şu kadar bir şey lazım. Neyse bir bakayım. Durduk yere sevindim. Bakayım. Şöyle içinden kulak plastikleri çıkıyor. Neymiş? Bunlar small'udur. Bunlar large'ıdır. Medium'ları da biliyorsunuz üzerinde geliyor. Şöyle biraz yaklaştırayım size, siz de görün. Bak arkasında diyor ki hiçbir sikini demiyormuş. altmış M A diyor. Şarjı bilmem nesi. üç yüz altmış miliamper pili varmış içinde. Burasında tip C girişi var. Burasında TaoTronics yazıyor. Şöyle. Burada dört tane ampul var. Büyük ihtimalle bunlar şarjları zaten. Şöyle bir açayım. İçinde şarjı var mı? Yok. Kulaklığımızın şeyi de bunlar. Ha dur. Şu jelatinleri çıkarmamız lazım bak. Batarya kısmı kapalı geldiği için case görmüyor. O yüzden elime yapıştı bakayım. En tav olduğum bak dört tane ışık yanıyor. Kulaklığımıza bakalım. Kulaklığımızın üzerinde de bak şu an mavi bir ışık yanıyor. Pairing ışığı. Çok yakına getirirsem netleyebilir mi kameram? Burada TaoTronics yazıyor çünkü üzerinde gö- görmenizi istedim yazıyı. Şöyle. Bakalım düşüyor mu?
Düşüyor a**ına koyayım. Bir tanesi o kadar, bir tanesi yapıştı a**ına koyayım. Bir tanesi düştü, bir tanesi yapıştı. Evet, şöyle bir takıp eşleyelim telefondan. Ne bu lan, right left nerede bunun? Mantıken şöyle olacak. TaoTronics Soundliberty doksan dört diye geldi. Önce sağdaki abla connected dedi. Sonra soldaki abla connected dedi. Yani aynı abla ama. Bakalım biraz çalma listesine. Çok düşük şu an. İki kere basınca durdu. Devam etti. Şuna bakayım biraz. Baslarına bakayım. Güzel. Güzel. Sadece şu soldaki kulağıma oturmadı benim. Şunu biraz kıvırıp oturtuyoruz herhalde. Yok abi, kulağıma oturmuyor bunun. Şeyi, plastiğini değiştirmem lazım benim. Aynen. Ha, Siri'ye bağlanabiliyor. Dur bakalım. Şimdi dokunmatiklerini ben size anlatayım.
İki kulağın birbirinden farklı mı yani şimdi?
Evet. Sol kulağım. Dur canım. Hep de kulak kiri çıkıyor bunun okuduğum şeyini incelerken. T W S'in. Şöyle söyleyeyim. Soldakini küçülttüm plastiğini. Şu medium'u çıkardım. Small'u taktım. Kulağıma oturdu. Ama yani biraz yapı olarak şu mesela şu bombesi kulakta oturur mu oturmaz mı çok garibime gidiyor benim.
O tür şeyleri ben de sevmiyorum ya. Direkt böyle klipşin gibi içe giren bir şey olması lazım.
Heh, aynen. Bakalım. Şimdi sağ kulaklığa bir, iki kere böyle dokunursanız şöyle play pause oluyor. Üç kere dokunursanız sonraki şarkı, işte sol kulaklığa üç kere dokunursanız da önceki şarkıda şarkı başı oluyor. Basılı tutarsanız sol kulaklık sesi kısıyor. Basılı tutarsanız da sağ kulaklık sesi açıyor. Keza cevaplamada da birer kere basılı tutarsanız oluyor. Böyle iki saniye basılı tutarsanız da ha tamam. Tek dokunuşla sesi kısıyor abi. Sol kulaklıkta. Bak her dokunuşta bir tık bir tık indiriyor. Ama İşte aniden kısmanız gerekiyorsa hızlı hızlı dokunuyorsunuz ya, o zaman geri alıyor şarkı.
Ayar oluyorum böyle şeylere.
Uzun basarsanız da işte telefonu falan kapatıyor. Şimdi sağa iki, iki saniye uzun basarsanız Siri'yi aktifleştiriyor ya da işte solu fark etmiyor. Sola iki saniye basılı tutarsanız Active Noise Cancel'ı aktifleştiriyor. Ee, böyle markaların hani uygulamaları yok. Belki gelir TaoTronics'in de. Uygulaması olmadığı için burada yapmamız lazım. Mesela ne yapacağız? iki saniye basılı tutalım. Heh. Aa, aktifi açtım.
Nasıl oldu, duyabiliyor musun? Ama bayağı uğraştın sanki. Morse alfabesiyle komut falan verdin.
Şimdi bak ambiyans modu da açtım. Bu da şeffaf mod.
<laughs>
Yılan. Tamam. Ne biliyor musun? Çarpı iki. Yani iki kere left'e dokun, böyle hızlı hızlı dokununca şarkı marka çalmıyorken ambiyans modu aktif açıyor. Sonrasında mesela bak bir daha dokunayım iki kere.
Uyarı veriyor mu peki sana?
Konuşuyor. Sonra A N C on'a geçti şu an. Tekrar dokununca da ambiyansa geçiyor. Ambiyansa şöyle geçirgenlik. Full şeffaf. Yani işte spor yaparken, bisiklet sürerken falan filan araba araba geç gelirse bir şey olursa ya da işte evde oturuyorsunuz mesela. Kulağınızda kulaklık var. Birisi bir şey dedi, hop dedi. Buna basıyorsunuz şarkıyı durdurup kulağınızdan kulaklığı zıpırt çıkarmıyorsunuz. O işe yarıyor. Yani gayet iyi. Biraz şarkı dinliyorum. Bas müziklerine bakıyorum.
Nasıl bağırıyorsun bu arada var ya.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gayet yeterli bu arada. Hani beş yüz liraya bence okey gibi bu kulaklık. Şimdi yorumlarını okudum. Beğenen olmuş, beğenmeyen olmuş da mesela. Kasanın kalitesi mesela gayet iyi. Yani kötü değil. Şarjı uzun gidiyor. Active Noise Cancel açıkken kulaklıklar beş saat gidiyor. Kapalıyken sekiz saat gidiyor. Keza Active Noise açıkken kasa yirmi saat şarjı gidiyor. Kapalıyken de otuz iki saate kadar şarjı gidiyor. Yani hani sizi o kadar dolduruyor diyelim.
Bu arada iyi bir marka bence TaoTronics.
Ben seviyorum ya. Bir de ta diye başlıyor ya. Hoşuma gidiyor benim hakikaten.
Evet.
Bir arada bir iki tane ürün inceledim. Hiç memnun. En azından ben inceledikten sonra alıp da abi senin yüzünden aldım ta amına koyayım seni diyen adam da görmedim. Instagram'dan çoğu kişi Teşekkür etti. E, buna da bakalım dedik, hani böyle beş yüz lira bandında belki kafa üstü değil de ne oldu ya? Oba, rif artmış, rif artmış. Geliyor geliyor. Nasıl? Bak satmadık, direndik, satmadık.
Kalite.
Kalite arttı. kırk yedi oldu rif. Bu arada hiçbir yatırım tavsiyesi değil bu arada. Şeyi anlatacağım. E, buradan mı geldi?
O neydi? Neydi o ses?
Dışarıdan alarm mı geldi? Dur şeyi anlatacağım. Bu arada ses kalitesi ben iyi. E, zaten siz de oturup dinleyin de karar verin. Bence ben beğendim. Bu coin muhabbette de millet böyle hızlı hamle yapıyor ya. Hani daha böyle ya işte düşüyorum, batıyorum, hemen çık satmam lazım falan filan. Bilmem stop koyun çıkın. Şimdi stop koymayı da zaten millet yanlış anlıyor. Bu da ayrı konu. Stop zaten kâra geçtiğin coin'e konur. Ya da işte çok böyle aldın atıyorum kırktan aldın işte otuz dokuza koydun. Hani otuz yediyi görürse tekrar otuz dokuzdan sattığın coin'leri otuz altıdan otuz yediden topla diye konur. Buna şimdi kobra etkisi deniyor. Kobra etkisi ne? Peki nereden geliyor bu isim? Şimdi kobra etkisi şöyle, İngiltere Hindistan'ı sömürge etkisi altına almaya çalışıyorken işte o da adı böyle savaşı işte bilmem ne, Hindistanlar buna, Hintliler buna gerilla gibi saldırıyor, bir şeyler oluyor. İngilizlerin en böyle muzdarip olduğu konu yılanlar, kobra yılanları. Hindistan'da binlerce kobra yılanı var. Sonra baş edemiyorlar tabii, askerleri durduk yere çalılar arasından pıs diye sokup öldürüyor. Hani bilmiyorlar. Bir de o zaman böyle yılanlar böyle kalkıyor falan ya, böyle büyüyor büyüyor. İngiliz askerlerin garibine gidiyor. Bunlar da böyle dürtüyor hele hele diye. üç saniyede gebertiyor zaten bunlar da. Komutan bakıyor askerleri patır patır yılan sokmasından ölüyor kobra, kobra yüzünden. Diyor ki haber salın diyor bölge halkına, el altından. Ya işte bilmem ne falanca komutan işte getirilen her yılan için atıyorum işte bir pound ödeme yapacak. bir lira. Böyle Hintliler bunu duyuyor. Koyuyor yılanların. Binlerce yılan öldürüyor. Böyle komutan da seviniyor. Ha bak diyor hiç askerim ölmüyor falan filan. Böyle bin, bin tane yılan geliyor işte her gün. Patır patır bin pound bin pound ödüyor. Ama sonra Hintliler de tam tam Türk mantığı işte çakal. Yılan kalmıyor öldürecek. Diyor ki biz bunun da çiftliğini kuralım gizli gizli. Çünkü yılanlar çabuk üreyebilen canlılar orada. Üretelim öyle verelim diyor komutana. Ne yapar? Götüne soksun diyor. Yani bin tane yılan göndereceğimizi diyor. yirmi bin tane gönderelim diyor. Bunlar kapıları bir çalıyor. Diyor ki komutanım diyor yılan getirdik. Kaç tane? elli bin tane. <laughs> elli bin pound. Diyor ki anasını s**eyim, insanlar fazla yılan mı yaşıyor diyor bu Hindistan'da. Ha böyle dayıyor tamam mı? Dayıyor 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 dayıyor. Komutan diyor ki bakın paramız kalmadı. Gideceğim diyor. Sik kadar cephede diyor yılan parasını verdiğimiz savaş parasını geçti diyor. Komutan da şey diyor. Almıyorum bundan sonra diyor yılan bulan. Çünkü günde yüz tane yılan alırken günde on bin tane yılan almaya çalışıyor bu arada. Hani askerler ölmüyor eyvallah da patır patır yılan geliyor. <laughs> Sonra Hintliler diyor ki almıyorum artık diyor. Ne Hintliler de şimdi bu kadar yılanı götümüze mi sokacağız lan biz de? S**erim diyor, salıyor bütün kobraları çiftlikten. Daha fazla asker ölüyor. <laughs> Bu da, bu da ne oluyor? <laughs> Kobra etkisi. Yani iki elinizle bir siki doğrultmaya çalışırken <laughs> o işin anasını s**menin de adı bu tarz literatürde kobra etkisi diye geçiyor. O yüzden hani <laughs> panik yaparsanız lan işte koyun düşüyor satayım hemen kaçayım falan, o kobra gelir götünüze girer. Güzel güzel bilgiymiş bu arada.
Şeyi, şeyi kurtarmak için yapılan hamlenin daha kötü sonuç vermesi.
Evet. Özetle aynen öyle. Bir şeyi kurtarmak için, önlemek için yapılan hamlenin daha fazla önlememesi adına atıyorum günde bir tane ya da ayda iki tane asker yılan sokmasından ölüyorsa <laughs> bu sefer yani yüz tane yılanla karşılaşıyorsa askerler bir anda yüz binlerce yılanla karşılaşıyor. Daha fazla askeri ölüyor komutanın. Seni de komutan yapan ordunun anasını s**eyim ben. Taktik güzel ilk başta. İlk başta güzel de Hintlerin bok yemi. Tam bir Türk mantığı bu arada bak.
Aynen öyle.
Allah belanı versin. Şimdi bölgeye adı vermeyeyim. Bizim köyün oraları diyeyim. Kargalar basmıştı. Aşırı karga basmıştı. Kargaları da dediler ki işte bir lira. Kimse bir lira için karga vurmadı. Çünkü kurşun bir buçuk iki liraydı. Şaka değil bu arada hakikaten. Silahtan bahsediyor. Tüfek mermisinden bahsediyor o zamanlar. Sonra dediler ki karga beş lira on lira. Bak koyayım bir karga getirdiler. Çevre illerden, çevre köylerden. Kamyon kamyon. Belediye dedi ki yani gidin dedi, almıyoruz bu kargaları falan dedi böyle. Allah'tan kargayı vurarak getirdiler. Üretmediler. Üretseler aynı muhabbet olacaktı. Birebir aynısı olacaktı. Evet. Bir siz de deneyin abi kulaklığı. Masa başındayken. Ben yorumumu en son oturunca yapacağım.
Çok garip bir şekilde taktım. Bilmiyorum doğru mu taktım. Oo, Active Noise Cancelling var. Bakalım In the Car diye bir tane listen var. Onu kurcalıyorum şu an. Ta arabada neler dinliyor? Araba listesi. Aa, sesler iyi bayağı. Beklemiyordum. Allah, ben böyle çok kaliteli T W S'lerle arasında büyük bir fark görmüyorum şu an. Biraz belki baslar boğuluyor gibi. Harekete geçiren listeye bakalım. Oo, Rockstar'a bakalım. Aa yo, basları da iyi gayet. Şarkıdan alakalıymış. Ben çeşitli şarkılarda test ettim ve gayet memnun kaldım yani.
Alır mısın?
Alınır bence. Fiyatına göre çok iyi performans olduğunu düşünüyorum. Hem basları iyi geldi bana hem tizleri iyi geldi.
Malzeme kalitesi nasıl buldun?
Yani o konuda bir eleştirim var.
Ne eleştirin?
Takması çıkartması falan çok rahat değil. Malzeme de böyle terleyince bozulur mu ne olur bilmiyorum.
Şey, terleyince bozul I P X beş sertifikası var. Suya tere dayanıklı sıçramalara falan sporlara.
Ha. E o zaman onunla ilgili bir sıkıntı yok.
Sadece kontrolü hani uygulaması keşke olsaymış. Hakikaten uygulaması olmaması ama hani öyle bir marka yani yapacak bir şey de yok. Ben beğendim bu arada. Bu arada ben şeye takıldım hani TaoTronics artık bence iyi bir marka ya. Geçerli yani. Hani şey yapmayalım. Burada kötülemeyeyim. Ben hangi ürünü aldıysam şunu al dediğiniz aldım memnun kaldım. Bunu al dediğiniz aldım memnun kaldım. Hani hiç böyle bunu da koyayım dediğim bir ürünü yok mesela TaoTronics'in.
Sesi iyi bayağı bence.
Hani sesi hakikaten iyi. Yorumları okudum. Memnun olmayanların yorumları da okudum. Hani niye memnun değiller falan diye. Mesela gürültü engelleme özelliği hiç çalışmıyor diyor. Zaten şöyle bir durum var. Gürültü engelleme özelliğinin eksi otuz iki desi, yani otuz iki desibele kadar gürültü engelleyebiliyor. Ve şey şurada bir mikrofon var. İşte burada bir mik- buradan geliyormuş lan ses. Kulaklıktan. Ve burada bir mikrofon var. Yani buradan aldığı sesi buradan alıyor sesi. İşte dengelemeye çalışıyor. Zaten hani abartmayayım da yani Active Noise Cancel performans almanız için zaten beş yüz liralık kulaklıklar çok fazla böyle şey etki yapamaz yani. Bıçak gibi kesmeyi bekleyenler büyük ihtimalle o yorumları yaptı. Ama şöyle bir gariplik var. White noise dediğimiz şey yok bunda. Hani active noise'i aktifleştirince böyle bir çınlama bir şey gelir mesela.
Hmm.
Geldi mi sende az önce o?
Yok hayır.
Hiç gelmedi. Mesela benim yüksek performanslı kulaklıklarım da var. Pahalı kulaklıklarda bile bazen white noise gelir. Çok böyle dinlersen.
Abi uçağa binmişsin gibi oluyor onlar ya.
Yani ben vallahi hani şey kötü bir tarafını arayayım dedim. En kötü şeklini beğenmedim. Hani şurasını beğenmedim derim yani. O da hani güzel yani kulaklık. Ya hiç hani şey bok atacağım şey yok şimdi. Yiğidi öldüreyim hakkı demeyeyim.
Önemli olan ses abi.
Ses yani. Hani beş yüz liraya aktif noise cancel özellikle bilmem kaç otuz iki saat gidiyor. sekiz saat içinde kendi kullanmasanız kırk saat şarja giden bir T W S kulaklık. Kötü değil.
Type-C'de de gidiyor. Canavar gibi. Başka sevmediğim özelliği ne var? Bluetooth beş nokta bir var bunda. dokuz nokta iki milimetre sürücüsü driver dokuz nokta iki milimetreymiş. S B C ve A A C kodeklerini destekliyor. O kadar yani, başka bir şey yok. Bu arada otuz beş desibele kadar kesiyormuş. Kulaklıklarda elli miliamper pil var her birinde. Case'imizde de üç yüz altmış miliamper pilimiz var. Evet, açıklama kısmında ürünün linki var. Bakarsınız güncel fiyatına. Belki zam gelir. Geçen sefer çünkü diğer kanalda tanıttığım mesela tükenmişti, bir şeyler olmuştu. Oradan ön sipariş açmışlardı. Valla bok atmayı denedim, atamadım. Bu da sizden geldi. Beğendim ben. Kötü değil.
Kırmayacağım mı?
Kırmayacağım. Ürünleri inceleyeyim. Bunu hediye ederim ben bunu. Gerçi kulağımıza taktık. Nasıl hediye edeceğiz? Kıralım mı? Hadi kıralım ya. Hediye edecektim. Çok kulak içi diye kırmaya karar verdik. Kusura bakmayın. Bir WhatsApp performansını da alalım ya. Ben sana bir ses kaydı atayım, bir dakika dur. Şimdi sağa takalım sadece. E, tuşlarına alışmanı biraz zaman alır. Eğer al, kullanan varsa. Bu arada hakikaten halihazırda kullanan varsa bu video düşer düşmez yorum yapsın. Ya ben bunu kullandım. Çünkü ben burada bir dakika hani yirmi beş otuz dakika kullanıyorum. Bir saat kullanıyorum. Ses kalitesine bakıp yolluyorum. Belki uzun kullanımda bir şey oluyordur. Atıyorum burada siliniyordur, bir şey çıkıyordur. Varsa öyle problem olan birisi direkt yazsın. Bunda formu gibi de kullanalım yani bu şeyi. Evet. Evet, bu ses kaydını e, TaoTronics'in TaoTronics Soundliberty doksan dört isimli kulaklıktan, kulaklık dedim yani, mikrofondan gönderiyorum. <laughs> Neyse, kulaklık, evet, kulaklık doğru. Mikrofon test ediyorum ya. Ondan gönderiyorum. WhatsApp'tan sesi bu şekilde iletiyor. E, dinlersiniz, bakarsınız, ona göre kararınızı verirsiniz. Dinleyeyim bakayım. Yani bir AirPods gibi göndermiyor tabii şimdi. Allah var da yani yine anlaşılıyor gibi. Siz kendiniz karar verin. Ben ne diyeyim, on üzerinden altı buçuk yedi sesi. WhatsApp üzerinden gönderdiğim ses. Bu arada hani şey aldığımız yerden falan garantisi falan da çıkıyor. Onlara da bakarsınız. Kırıyor muyuz yani? Ha, kapağı çekelim lan. Kapağı çekmeden kırıyor. Bakayım, ondan sonra yarıyoruz burada. Öncelikle şu malzeme kalitesine bakalım şuradan. Menteşesi sabit kaldı ama plastiğinden açmaya başladık burada. Çantamı getireyim ya. Oy, geldim. Taşımızı alsak yeter ya. Bıçaklık bir şeyimiz var mı? Ya da bu sefer bunu alayım ya. Bunu hiç bayağı da kullanmıyorum. Bunun çünkü ucunu diktik PlayStation açarken. PlayStation'ı kırarken. Önce kapağın içine bakalım. Kapağın içinde ne var? Tabii ki de bir bok yok. Bu neye baktıysak onu da bilmiyorum ama daldık artık bir kere. Hmm. Şurada magneti var. Başka herhangi bir sensör falan yok. Gelelim cihazımıza. Cihazımızın içini acaba temiz açabileceğiz mi ya? Ben hep onu istiyorum. Aha. Cam gibi açtım. Cam, cam.
Hiç zorlanmadım bile.
Hiç zorlanmadım. Bak bataryamız bu. üç yüz altmış miliamper miydi? üç yüz altmış miliamperdi bataryamız. Bataryamızı bir keselim. Bıçak yalnız keskin tarafı da adam s**er ha. Bunu Burak'a söyleyeyim ya. Tekrar şey yapsın bu. Baksana ucu kırılmış bıçağın. Gözüküyor mu bilmiyorum ama ucu kırık. Çok güzel bıçak bu arada. Tavsiye ederim yani. Bu da devresi işte. Ona koyayım. Buradan bağlanıyor. Gelelim aslında buna, bunlara. Şöyle bir Plastiği bu arada dandik plastik değil ha, case'i meyzi. Bence hani kalitesine on üzerinden yedi sekiz rahat verilebilir. Zaten premium bir şey olsa bence bin liraya itelerlerdi bunu. İtelenir bence yani, çok şey değil, kötü değil. İçi böyle, yani görmek isteyen varsa bak. İçi böyle devresi. Burada bir tane ışığı yanıyor. Işığı da böyle keko gibi yanmıyor. Çok kibar yanıyor bu arada. Hani çok ince yanıyor. Çok ne, nadir görürsünüz. Kulaklığın bataryası bu. Kendisi bu. Sürücüsü nerede la bunun? Bu da altmış miliamper bir batarya. Yoksa bu şarj edilebilir saat pili mi koyayım? Neyse. Kulaklığımızın da sürücüsü bu dokuz buçuk milimetrelik sürücümüz dedikleri. Bu arada bak burada yazıyormuş right left. Sen fark etmedin ya bak kulaklığa.
Hmm.
Right left yazıyor.
Görünmüyor bu arada dışarıdan.
Ne?
Dışarıdan görünmüyor.
Aynen. Tırnağıma mı vurdum lan bıçağı? Bıçak nasıl?
Kokoreç yaptın ya.
Vallahi cayır cayır kesiyor. Okuyayım, ne yapayım? Dur şuradan. Bu avcı bıçağı ya, bunları böyle yapacaksın. Taş işte. Şöyle şu sürücüsünü çıkartamadım. Düldülü çıkaramadım. Ya sürücüsünü de sikidin ya işte böyle amına koyayım. Elimi kesecektim. Evet, götüm yemedi. Sürücüsü de böyleydi. Evet, böyle bir kulaklıktı. Valla şaka bir yana ben tavsiye ederim. Eğer beş yüz liranız varsa alır da bir şey beğenmezseniz tabii ki de sövmekte haklısınız. Uzun süre kullananların yorumlarını bilemem ama alır mısın? Delikanlı gibi. Hayır şöyle beş yüz lira param var. Başka hiç paran yok.
Bütçem bu olsa, bütçem bu olsa alınır.
T W S kulaklık istiyorsun. Heh, okey tamam. Çünkü daha üzerine çıkınca işte yani var zaten altı yüzde de var. altı yüz elli, yedi yüz elli, yedi yüz elli, sekiz yüz onlar da çıktıkça değişiyor. Ama hani beş yüz T L bandında şarjı uzun giden, aktif noise cancel özelliği olan, e, sesi de bence iyi bir kulaklık arıyorsanız bu tavsiye edilir. Varsa öneriniz, abi bende bundan var bak buna da bir bak. Daha ucuz ama atıyorum ya da işte beş yüz elli lira ama daha güzel olduğunu düşünüyorum bundan diyen varsa Instagram'da açık, yorumlar da açık. Oradan yazabilirsiniz bana. Onu da alır inceleriz. Zaten bu da sizden geldi bu arada. Sizden gelmeyenleri genelde hani merak ettiğinizde de işte, işte o TaoTronics'e baktığımda ben kulak üstü istemiyorum. Abi bundan bunu da incele diye bir çocuk mail atmıştı arkadaş. Oradan gözüme çarpıp bakmıştım. Böyle bir kulaklıktı. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Ürünün güncel fiyatı tabii biz bu videoyu ne zaman çekiyoruz bilmiyorsun. Ne zaman izliyorsun bilmiyorum ama açıklama kısmında yer alıyor. Öyle bakarsınız. Hadi kendinize çok iyi bakın. Taşaklarınız parlasın. Altın taşaklılar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Mis gibi kulaklık verecek. Bana koyayım. Kırdırdın zorla.